Hiç gökyüzünde seyahat ederken dışarı bakıp kocaman bir yıldırımın uçağınıza çarptığını hayal ettiniz mi? Korkutucu, değil mi? Ama merak etmeyin. Aslında uçaklar bu duruma karşı süper kahramanlar kadar hazırlıklı. Bugün sizlere bir yolcu uçağına yıldırım düştüğünde neler olduğunu anlatacağım. Hem de öyle teknik detaylarla değil, aklınızda yer edecek, "Vay be!" dedirtecek bilgilerle dolu bir yolculuğa çıkıyoruz. Öncelikle şunu bilmelisiniz ki, bir yolcu uçağına yıldırım düşmesi düşündüğünüz kadar nadir bir olay değil. Aslında büyük ticari uçaklar her bin uçuşta bir yıldırıma maruz kalıyor. Ancak buradaki asıl sürpriz bu olayın neredeyse her zaman herhangi bir hasar veya tehlike yaratmadan atlatılması. Nasıl mı? İşin sırrı uçağın metal gövdesinde saklı. Uçaklar adeta bir Faraday kafesi gibi çalışıyor. Faraday kafesi elektriğin bir iletkenin yüzeyi boyunca akmasını sağlar ve iç kısmı korur. Yani yıldırım uçağa çarptığında elektrik uçağın dış yüzeyinde yayılır ve yolcular içeride güvende kalır. Tıpkı bir sihir gibi. Ancak işin büyüsü burada bitmiyor. Uçak mühendisleri yıldırımların oluşturabileceği risklere karşı her türlü önlemi düşünmüşler. Mesela uçakların yakıt tankları özel bir kaplama ile korunuyor. Böylece yıldırım çarptığında herhangi bir patlama riski ortadan kalkıyor. Elektronik sistemler de bu tür olaylara karşı izole edilmiştir. Bu yüzden uçak içindeki cihazlarınızı da rahatlıkla kullanabilirsiniz. İnanılmaz değil mi? Yani bir daha uçağa bindiğinizde ve dışarıda bir fırtına patlak verdiğinde endişelenmenize gerek yok. Uçaklar, yıldırımlarla başa çıkmak için özel olarak tasarlanmış süper güvenli makineler. Aslında bir uçağa yıldırım düşmesi belki de en güvenli durumlardan biri. İşte bu yüzden gökyüzündeki bu sessiz kahramanlar sayesinde her zaman güvendesiniz. Eğer bu video hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı ve bu gibi büyüleyici konular hakkında daha fazla bilgi edinmek için takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.